Yepyeni tarif videosuyla daha herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam ölçülü, içi yumuşacık sodalı poğaça hazırladım. Tarifime geçmeden önce beni hangi şehir veya ülkeden izliyorsanız yorumları benimle paylaşın lütfen. Yoğurma kabımın içerisine bir tane kuru maya, iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık süt ve bir tane maden suyu ve bir çay bardağı sıvı yağımı koydum. Mayanın daha kolay aktifleşmesi için güzelce karıştırıyorum. Bu malzemelerimin üzerine sarısından ayırmış olduğum bir tane yumurtanın akını koydum. Üzerine kontrollü olarak unumu ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu poğaçada kullanmış olduğum soda hamurun yumuşaklığını arttırıyor, içini pamuk gibi yapıyor ve bayatlamasını geciktiriyor poğaçanın. Hamuruma son unumu da ekledim. Toplamda beş su bardağı civarında un kullandım. Spatulamı güzelce temizledim ve şimdi hamurumu elimle güzelce toparlıyorum. Hamurum yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Hamurumu toparladım ve şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bir saat bekleyeceğim. Hamurum çok güzel şekilde mayalanmış. Şimdi üzerini açıyorum ve hamurumun mayasının kokmaması için havasını alıyorum ve hamurumu toparladıktan sonra masamın üzerine alacağım. Yapmış olduğunuz poğaçanın yumuşaklığı birazcık da hamurun kıvamına bağlıdır. Hamurunuz bu şekilde yumuşak olursa poğaçanız da puf puf ve çok güzel şekilde olur. Fakat bu yaptığım poğaça içinde soda olduğu için gerçekten lezzetli ve çok güzel şekilde oluyor. Toparladım hamurumu parçalara bölüyorum. Siz istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte olacak şekilde parçalara bölebilirsiniz. Ben toplamda on sekiz parça olacak şekilde böldüm ve yapmış olduğum hamurlarımı şimdi elimle yuvarlayarak beze yapıyorum. Hepsini yuvarlayarak bu şekilde beze yaptım. Sonuncusunu da yaptıktan sonra hiç beklemeden bir tane bezemi alıyorum ilk yaptıklarımdan. Elimle hafif bastırarak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum ve iç kısmına maydanozlu peynirli harç yaptım. Ondan koyuyorum. Dilerseniz siz iç kısmına patatesli, peynirli, zeytinli veya kaşarlı da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Şimdi kenarlarını toparlıyorum bu şekilde. Sade poğaça gibi duracak. Yuvarlıyorum elimle aynı şekilde.
Şekillendirmesi zahmetsiz, kolay şekilde hazırladım ve tepsime yerleştirdim poğaçamı. Mutfağı yeni öğrenenler bile bunu yapabilir. Hatta dilerseniz içi boş olarak sade de yapabilirsiniz. İçeri, hamurumun içerisine koymuş olduğum sodadan dolayı zaten hamurum çok lezzetli ve güzel oluyor ve puf puf da kabaracak. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli ve değerli. Bu yüzden kanalıma abone olur ve bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Son poğaçamı da tepsime yerleştirdim. Üzerine hafiften sıvı yağ sürüyorum ve daha sonra üzerine kapatacağım. on beş yirmi dakika tepsi mayası için bekleyeceğim. Bu şekilde yaptığım zaman daha çok güzel kabarıyor ve puf puf oluyor. Hamurlarım da dinlenmiş oluyor. Ve dinlendi. Hamurlarım çok güzel şekilde kabarmaya başlamış. Üzerine ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısını sürüyorum. Hepsinin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra çatalla şekil veriyorum. O şekilde yaptığım zaman tam bir pastane poğaçasına benziyor. Ve ardından üzerine susamını da ekledikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kontrol olarak pişirmeye götüreceğim. Poğaçalarım pişti. Fırından bu şekilde pişince çıkarttım. O kadar lezzetli oldular ki anlatamam. Denemeniz mutlaka şart. Puf puf bakın geri kabarıyor. Pamuk gibi, tüm sırrı içinde kullandığım maden suyunda. Ertesi gün bile sanki yeni çıkmış gibi yumuşacık kalıyor. Tarifim hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Deneyenler mutlaka yorumlara yazsın. Sizden gelen geri dönüşler beni çok mutlu ediyor. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.